Dünyanın en pis insanıyla tanışmaya hazır mısınız? İşte karşınızda 60 yıldır yıkanmayan 80 yaşındaki dünyanın en pis adamı. İran'ın güneyindeki Dejgah köyünde yaşayan 80 yaşındaki adamın adı Amoi Haji ve 1954'ten beri hiç banyo yapmamış. 60 yıl aşkın süredir banyo yapmayan bu adamın en sevdiği yemek çürümüş et ve taze yiyeceklerden nefret etmekte. Genelde çürümüş kirpi eti yiyerek hayatını sürdürmeye çalışan Haji, banyo yapmanın kendisini öfkelendirdiğini söylemekte. Ayrıca gençliğinde yaşadığı duygusal sorunlar yüzünden bir başına yaşamaya başlayan Haji, yıkanmanın kendisini hasta edeceğine inanmaktadır. Bu pis adamın yaptığı en sağlıklı tek şey ise her gün mutlaka 5 litre su içmesi. Ayrıca yerin altına kazdığı çukurda yaşayan Haji saçlarını kesmek istediğinde onları yakıyormuş. Bu 60 yıllık dönemde ise sakal tıraşı hiç olmamıştır. Bunun dışında Haji yeterince kirli olan su borusundan yapılma piposunda tütün yerine kurutulmuş hayvan dışkısı içmekte. Uzmanlar 60 yaşındaki adamın banyo yapmasının ardında tıbbi bir gereklilik ya da geçmişte yaşanan bir travma olmadığını, yaşlı adamın sadece bunu tercih etmediğini ifade ediyorlar. Dudak uçuklatacak cinsten bir rekora sahip olan Haji, hijyenik olmayan bir çevrede kötü bir yaşam sürmeye devam etmekte. Haji, dünyada hiç yıkanmayan tek adam değil. 66 yaşındaki Hintli Kailash Singh de 38 yıldır hiç yıkanmamış. Hindistan'da 7 kız çocuk babası olan bu adam erkek çocuğu olsun diye 35 yıldır yıkanmamakta. Banyo yapmayan ve dişlerini fırçalamayan Singh bunun yerine her akşam yaktığı ateşin yanında tek ayak üzerinde durup esrar içip Shiva tanrısına dua etmekte. Singh'e göre ateşi kullanmakta banyo yapmak için su kullanmaya benzemekte. Ateş banyosu vücuttaki mikropları öldürüyormuş. Hindistan'ın kutsal kentlerinden Varanasi'nin dışındaki bir köyde yaşayan 63 yaşındaki Singh, 5 yıl önce kardeşi öldüğünde bile Ganj Nehri'nde tören gereği yıkanmayı reddederek ailesinin de tepkisini çekmiştir. Yıkanmama alışkanlığının tam olarak ne zaman başladığını hatırlamayan adamın yıkanmaması nedeniyle bakkal dükkanı bile kapanmış. Şimdilerde Singh, Varanasi havaalanı yakınında toprak sürerek hayatını geçindirmeye çalıştırmakta. Peki videoda bahsettiğimiz bu iki adam gibi siz de yıllarca banyo yapmadan yaşayabilir misiniz? Düşüncelerinizi ve cevaplarınızı bizimle yorumlar kısmından mutlaka paylaşın.